Merhaba, Tarotçu Meltem'desiniz. Evet, hep uzun zamandır söylüyorsunuz. Ben de sizi dinliyorum. Aslına bakarsanız okuyorum da mesajlarınızı. Bana mailler atıyorsunuz. Giden sevgililer gelecek mi Meltem abla diyorsunuz. Evet, sizler için ben de tarot bakmak istedim. Giden sevgililer geri dönecek mi? Evet, bakalım Ekim ayında giden sevgilileriniz geri dönecek mi diye bakıyorum. Ve 15 günlük süreçte ayın sonuna kadar giden sevgililer geri dönecek mi diye tarot kartlarımı soruyorum. Giden sevgililer geri dönecek mi? Evet arkadaşlar, giden sevgililerimiz geri dönsün. Sevdiğiniz insanlarla birlikte olalım. Sevgi çok güzel bir şey. Bunu yaşayalım, bunu yaşatalım lütfen. Sizler için giden sevgililer dönecek mi videosu çekiyorum. Evet. Bir giden sevgililer dönecek mi? 2 giden sevgililer dönecek mi? 3 giden sevgililer dönecek mi? 4 giden sevgililer dönecek mi? 5 giden sevgililer dönecek mi? 6 giden sevgililer dönecek mi? 7, 8, 9 ve de 10. Evet, 10 tane kartlar. Bakalım neler çıktı. Oo, çok sıkıntılar var. Giden sevgililer dönecek mi? Evet, Tarotçu Meltem'desiniz. Giden sevgililer dönecek mi? Bakıyoruz, evet. Şimdi bakalım. Her zamanki gibi açılım yapıyorum. Tarotçunuz Meltem Instagram hesabım. Buradan randevu alabilirsiniz. 100 TL kampanyamız var biliyorsunuz. Giden sevgililer dönecek mi? Bakalım tarot seanslarımız neler oluyor. Evet. Giden sevgililer dönecek mi? Dönecek mi? Dönecek mi? Dönecek mi? Melek kartı bakacağım bu arada. Merak etmeyin. Giden sevgililer dönecek mi diye bakıyoruz. Şimdi giden sevgililer birazcık düşman olmuşlar bize. Niye böyle oldular ki acaba? Keşke düşman olmasalardı, değil mi? Düşmaniler, düşmani. Böyle giden sevgiliniz sizden nefret ediyor olabilir. Sizinle ilgili gerçekten de çok farklı düşünceleri var. Kötü düşünüyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani ya yeni ayrıldınız, nefret ediyor. Daha böyle özlememiş. Özleme duygusu daha henüz gelişmemiş onda. Evet, aşık. İkiniz de aşıksınız, merak etmeyin. Giden sevgilin de aşık sana, sen de ona aşıksın. Arada başka enerjiler var mı? Evet, görüştüğü, konuştuğu insanlar var. Senin de var belki de hatta. Ama benim yok diyorsan da onun görüştüğü, konuştuğu insanlar var, enerjiler var. Ama böyle hani dostane, kanka, arkadaşça ve sevgili anlamında değil ya da hoşlanma anlamında değil ama uzun zamandır bir arkadaşı vardır. Seni anlatıyordur ona. O insanla görüşmeleri söz konusu. Böyle sanki düşmani, yani kutlamalarda böyle eğlencelerde falan ama hep böyle sana inat yapıyor. Diyor ki hani görsün ne kadar eğleniyorum onsuz, ne kadar güçlüyüm, Bak ben bunu da yapıyorum sensiz, şunu da yapıyorum sensiz dediği bir enerjide. Yani aslında bu insan seni çok seviyor ama çok aşık, ama aşkından delirmiş, kıskandırmaya çalışıyor, düşman gibi görüyor zaman zaman, diyor ki yani o benim düşmanım gibi diyor. Arkadaşlarına ya da öyle söylüyor, böyle etrafa öyle söylüyor, böyle nefret ediyorum diyordur. Ama yalan, inanma. Gerçekten de seni seviyor, gerçekten sana aşık, bunu söyleyebilirim. Hatta sana geri dönüşü olacak mı? Olacak. Ama ne zaman olacak biliyor musun? 21 Ekim. 21 Ekim önemli. 21 Ekim tarihi senin için önemli. Bir yere yaz, not al, 21 Ekim. Birazcık bir boş vermişlik var. Yani bir şey yapmak istemiyor. Sen diyorsun ki işte bir çiçek yollar insan. Bir özür diler ama o kendini suçlu görmüyor. Diyor ki ben suçlu değilim ki, o suçlu. O hatalı. Bu ilişkiyi o mahvetti. Bu nedenle de giden sevginin senden bir şeyler bekliyor. Senden bir adım bekliyor. Sen ona bir adım attığında seni düşman görüyor ya, o düşmani şeyler kaybolacak. Ve senin onu aldattığını düşünüyor. Belki de işte sen bir yerlere gidiyorsun, birileriyle gittiğini düşünüyor. Ve tamamen burada yanlış anlaşılmalar söz konusu. İletişimde problemler var. Senin duaların çıkmış, çok güzel dua ediyorsun. Ne kadar güzel, ne kadar temiz biliyor musun? Harika çıkmış. Duaların var, dua ediyorsun. Meltem abla diyorsun, geri dönsün, başka bir şey istemiyorum. Evet, ben de senin için dua edeceğim. Gerçekten de geri dönüşler olacak ama birazcık daha zaman var. Bazı şeyleri sakatlıklar var, bazı anlaşmazlıklar var. Bunları da aranızda düzeltmeniz gerekiyor. Konuşmanız gerekiyor. Dedim ki 21 Ekim'de bir araya geleceksiniz ya, o zaman lütfen güzel güzel konuş, izah et. İzah ettiğinde herkes anlayacaktır ama bağırarak çağırarak değil, kavga ederek değil, düşmani bir şekilde değil. Ne de hatası varsa bunu konuştuğunda, ifade ettiğinde, gerçek içinden gelenleri söylediğinde her şey daha güzel olacaktır, merak etme. Bence o yüzden giden sevgililerine karşı şu düşman tavrından vazgeç ya da onun sana düşman tavrından vazgeçilmesi gerekiyor. Bir an önce aşkınızı yeniden tazelemeniz, yeniden kendinizi bir bulmanız gerekiyor. Giden sevgilinin düşüncesi ne diye söylüyorum. Kendisinin çok güçlü olduğunu düşünüyor bu ilişkide. Diyor ki yani dönmem, aramam, o beni arayacak, o köpek gibi yalvaracak diyor. Ama gerçek düşünceleri seninle ilgili kendini kötü hissediyor tabii ki. Özellikle geceleri yatağa yatınca çok sıkıntıları var bu insanın. Ve sen ne hissediyorsun? Sen diyorsun ki beni arasa, engellerimi kaldırsa her şey yolunda gidecek. Ben kendimi zaten doğru ifade edeceğim diyorsun. Evet, doğru ifade edeceksin gerçekten de. Bir yerlere gidin mutlaka. Bir yerlere gitme enerjisi size iyi gelecektir. Ben şimdi melek tarotlarıma da sormak istiyorum. Giden sevgililer dönecek mi? Evet. Ekim ayı, 14 Ekim ayın sonuna kadar giden sevgililer dönecek mi? 15 günlük süreçte. Evet, bakalım. Melek tarotlarıma da soruyorum tabii ki. Giden sevgililer dönecek mi diye. Giden sevgililer dönecek mi? 1, 2, 3, 4, 5.
Giden sevgiler dönecek mi? 1, 2, 3, 4, 5. Aa, diyor ki akışta ol. Çok güzel. Ben bu kelimeye bayılıyorum biliyor musunuz? Benim hayatımın artık bu sene boyunca yaptığım hep bu oldu. Akışta olmak. Yani işte bir yere davet edilsem gittim. Bir şey olursa gittim. Böyle çok fazla şey yapmadım. Çok fazla kasmadım. Çok fazla düşünmedim. Akışta olmak gerçekten de çok güzel bir kelime. Düşmanlarla mücadele edebilirdim. Düşmanlarım var tabii benim de. <laughs> Yani hani bazı olaylar ben de yaşıyorum hayatta ama hep akışta oldum. Hiç zorlamadım, hiç yormadım kendimi o insanlar için. Akışta ol diyor. İlk dediğimiz kart bu. İlk akışta ol. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Ve beklemen isteniyor. Bak sabırla bekle deniyor. Sabırla bekle. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Meditasyon yap. Kendini hissedeceğin şeyleri yap. Yani hani böyle çok fazla böyle ağlayıp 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 böyle kendini üzme, stres yapma. Meditasyonlar iyi gelecek. Doğaya çık, yürüyüş yap. Güç sende. Gücünü eline al. Gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Kendini güçlü hisset onun karşısında, giden sevgilinin karşısında. Bu da çok iyi gelecektir sana. Yani de ki o bana döner. Bizim aşkımız çok büyük. Hiç kimse bizi alt edemez. Hiç kimse bizi yıkamaz. Eninde sonunda benim onu sevdiğimi fark edip, benim onu gerçekten seviyorum ben onu ve bekliyorum. Ben onu aldatmıyorum, ben onu kandırmıyorum. Ve bu evrene yansıyacak ve bana geri dönecektir diye bunu kendine söyle. Etrafındaki her şeyi ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyada yansıyacak. Yani kendini hissettiğinde, pozitif olduğunda, akışta olduğunda, hayatını birazcık daha güzelleştirdiğinde, hiçbir şey yapmazsan sokak kedilerine, sokak köpeklerine çık yemek ver. Yani bir şeylerle uğraş. Anlatabiliyor muyum? Bir uğraşlar verdiğinde gerçekten de giden sevgilinin de sana döndüğünü, onu biraz böyle iptal ettiğinde hayatından, iptal etmek derken yani tamamen bırakmaktan bahsetmiyorum. Yine sev. Yine onun telefonunda resmini aç. Sev, ağzını burnunu ye. De ki o benim kurban olduğum, çok seviyorum ben seni de. Böyle sev, burnunu sev. Yani onu sev, ona enerjini yolla. Ama dediğim gibi beklediğinde, düzgün davrandığında, düzgün olduğunda, kalbindeki sevgi de doğru iletimde olduğunda gerçekten de giden sevgilin sana dönecektir. Hem de öyle güzel dönecektir ki sen bile şaşıracaksın. Şimdi bakalım 21 Ekim'de de iletişimde olabilirsin. İletişim ağlarını açıyorum. Bu videoyu izleyen herkesin iletişim ağlarını açıyorum. Evet, açıyorum. Ve 21 Ekim'de engeller kalkacak. Giden sevgilin sana bir mesaj çekebilir, bir emoji atabilir. Bu ışıkla birlikte, bu enerjiyle birlikte sana geri döneceğine inanıyorum. İnan bana, sen de inan. Çünkü aşk kartı çıktı. Aşk olan yerde mutsuzluk olmaz. Aşk olan yerde güzellik olur, iyilik olur, paylaşım olur. Doğru olan aşktır.
Evet, diyor ki o onun için, yani artık bir düşmani düşündüğü için seni yeni bir dünya yaratmaya çalışıyormuş kendine. Ama bu dünyada seni de yer olmanı istiyor. Yani yeni bir dünya yaratacak kendine. Belki işini değiştirecek, belki işte mesleğini değiştirecek, belki ev hayatını değiştirecek, belki evli boşanacak. Ama bu dünyada senin de yer almana yol açacak. Evet diyor, geçmiş şifası, geçmişinde barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yaşıyor. Geçmişini şifalandırman gerekiyor. Yani dedim ya, biraz böyle hep böyle kötüyü düşünme. Geçmişindeki kötü anıları unut. Onunla ilgili güzel anılar geliştir kendine. Ve ritüeller yap onunla ilgili. Güzel şeyler düşün. Güzel bir gelecek söyle kendine. Yani şu olacak, bu olacak, arabamız olacak, evimiz olacak, çocuklarımız olacak. Böyle şeyler dediğinde gerçekten de oluveriyor. Onu unutma. Diyor ki yüreğindekini söyle diyor. Bakın böyle bir kartımız var. Diyor ki bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Evet, doğru sevgi dilini kullandığında gerçekten de güzellikler olacaktır ama bunu zamanı var. Hemen kullanma. Hemen böyle deliler gibi arama. Hemen koşturma. Dediğim gibi birazcık akışta ol. Onun da sana adım atmasını bekle tabii ki. Hemen öyle birdenbire seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum deme lütfen. Bu çok önemli. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Evet, mutlu olmak istiyorsan, onun sana geri dönmesini istiyorsan meleklerden yardım dile. İçindeki çocuğu da asla kaybetme. Yani yansısın her yere o çocuk, o mutluluk, o sevinç. Hiçbir zaman ağlayıp, kös kös oturup, isyan şarkıları dinleyip şey yapma. Akışta ol, mutlu ol, sevgi dolu ol. Giden sevgin sana dönecek. 21 Ekim'de de buradan sesleniyorum. Evrene ve meleklerime sesleniyorum. Sizler için bir enerji ağı oluşturdum. Beni izleyen herkes için özellikle. Bu enerjide kalın. Sevdiğiniz insan engeli kaldırsın. Ama siz güzel sevmeye devam ediyorsunuz lütfen. Güzel sevenler için söylüyorum. Aldatmayan, başkasına bakmayan, başkasını düşünmeyen insanlar için. O insan size geri dönsün ve size güzellikler, sevgiler sunsun. Size hediyeleriyle gelsin. Size güzel mesajlarıyla geri dönsün. Ve hayatınız güzelleşsin. Aşkla kalın. Evet. Giden sevgiliniz geri dönsün. 21 Ekim'de herkesten mesaj bekliyorum. Özellikle engeller kalksın. Bir emoji atsın size. Bir güzel söz söylesin. Söyleyeceğine inanıyorum. Sizler de bu enerjiyi bozmayın. Enerji balonumuz. Bana mesaj at. Bana güzel söz söyle diye enerji balonumuzu sizin sevdiklerinize yolluyorum. Evet. Tarotçu Meltem'de kal. Sağlıklı kal. Mutlu kal. Güzel dostluklarla kal. Aşkla kal. Ve her şeyden önemlisi, Rabbimle kal. Hoşça kal.